Sevabın en alt limiti ondur. Ama samimiyete göre, ihlasa göre Allahu Teala bunu artırıyor. Yani nasıl şöyle söyleyelim. Samimi olduğu zaman kişi ya yüzde on olur, ya yüzde otuz olur, ya yüzde elli olur. Onu artırır sevabını. Yüzde yüz olur, yüzde iki yüz, yüzde beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Hatta e, onun hesabını bile yapamayabiliriz. Allahu Teala'ya karşı olan ihlasımız vesilesiyle Allah onun mükafatını artırır elhamdülillah. Yani şimdi namaz kılacağız. Neyi kılacağız? Yatsı namazını kılacağız. Bunun ilk sünneti var dört rekat, farzı var dört rekat, son sünneti var iki rekat, efendim vitir namazı var üç rekat. Bayağı bir namaz kılacağız. Günü kaparken büyük bir namaz kılmış olacağız. Sanki Allahu Teala bize on tane yatsı namazını kılmış gibi sevap verecek. Ama bu değişecek tabii. Bu herkese verilen. Ama bunun dışında kimisi elli tane kılmış gibi sevap alacak. Kimisi yüz elli tane, kimisi üç yüz tane, kimisi yedi yüz tane. Bu da hepimizin Allah'a, Peygamber'e, Kur'an'a bağlılığımızla alakalı. Allah bunları artıracak.